Arkadaşlar, aa, aa, bekle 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 balon patlatma oynuyoruz şimdi. Annesi Mete'ye atacak. Mete balonları patlatmaya çalışacak. Bakalım balonların içinden bir şey çıkacak mı? Mete acaba balonların hepsini patlatabilecek mi? Atıyoruz.
Havada patlatmaya çalış.
Oo, başarılar sana. Evet, yarış başladı. Arkadaşlar yarış başladı. Oo, arkadaşlar otur otur yerine otur sen, otur yerine otur.
Hadi.
Bekle. Evet, hangi renk gelsin?
Mavi.
Mavi geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi hangi renk gelsin? Tamam tamam gel. Gel yerine otur sen, yerine otur sen, yerine otur. Sen yerine otur, evet. Bekle. Oo. Bekle bekle Mete. Hangi renk gelmesini istersin?
Mor.
He?
Mor.
Mor mu gelsin?
Hı?
Bence mavi gelsin.
Bence mor gelsin.
Tamam, o zaman Mete'nin dediği gelsin arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz Mete patlatıyor balonları. Müthiş bir ses çıkıyor arkadaşlar.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Oo. Biraz mola ver, biraz mola ver. Öyle. Bekle biraz. Bekle biraz. Ondan sonra tamam mı? Dinlen biraz ya. Evet, at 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 annesi at. Çok, çok yüksek ses çıkıyor Mete bundan, biliyor musun sen? Arkadaşlar. Tamam, bekliyoruz biraz, mola veriyoruz Mete. Mete bir dakika bir dakika. Sen bir şey soracağım ben sana. Balon patlatmayı çok seviyor musun?
Seviyorum.
Sen çocukken de balonları patlatıyordun. Arkadaşlar bir sürü balonumuz var.
Hadi.
Mete şimdi onları patlatacak.
Hadi.
Ama ama bir dakika. Bir dakika otur yerine otur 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 otur. Geliyor geliyor. Evet. Evet arkadaşlar nasıl patlıyor ya Mete ya bunlar ya. Oo. Annesi de patlattı. Hadi deri. Evet. Evet. Başka kaldı mı? Kalmadı değil mi? O zaman arkadaşlara ne diyoruz Mete?
Kulaklarımız ne oldu?
Çok ses çıktı. Mete bana bakar mısın bir? Bana bak bir. Bana bak. Arkadaşlara ne diyoruz?
Ama bir iki tane. Bir tane.
Tamam. Tamam yapacağız ama önce arkadaşlara ne diyoruz? Bizi beğenip
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Okey.
Evet arkadaşlar bizi beğenip abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Hani şiş anne.
Arkadaşlar sizlere yeni videolarımız gelecek. Öpücük gönder bir tane arkadaşlara. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.